Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 2 Ekim'de 21.49'da Terazi Burcu'nun 10 derecesinde gerçekleşecek olan halkalı tutulma ile ilgili bilgiler vereceğim. Bu halkalı güneş tutulması yerleştiği derece itibariyle Vindemiatrix dediğimiz bir sabit yıldızda. Bu sabit yıldız dullukla bağlantılı bir yıldızdır. Dolayısıyla böyle bir etki gündeme getirecektir. Bu tutulmayla birlikte tutulma anında kara ay dediğimiz bir yapı da tutulmaya eşlik ediyor. Bu da aslında üçüncü kişiler veya kadın figürler sebebiyle boşanmalara sebebiyet verebilir. Ancak tutulma anında aynı zamanda göksel karı koca dediğimiz Juno ve Jüpiter arasındaki çok güzel bir açı etkileşimiyle birlikte de aslında başta terazi burçları olmak üzere ikizler ve kova burçlarına da evlilik getirebilecek özellikle bir tutulma bu. Yani eğer sorunlu bir evlilik var ise bu tutulma o evlilikleri bitirebilir. Diğer yandan da henüz bekar olanlar için halkalı tutulmalar çünkü yüzükle bağlantılıdır. Yüzük halka şeklinde olduğu için 4,5 yıl dönem içerisinde özellikle evliliklerin artacağı ile ilgili de destek veren bir tutulma. Şimdi tutulmadan en çok etki alacak olan burçlar özellikle başta terazi, koç olmak üzere yengeç ve oğlak burçları da olacak. Bu tutulmada biraz daha zorlanacak olanlar yani oğlak, yengeç ve aynı zamanda koç burçları olacak. Biraz dönüşümler, değişimler getirecek hayat onlara. Yengeçler bazı konularda destek de alıyor ama harekete geçmesi gerekiyor yengeçlerin, böyle bir yapı var. Gerçi burç burç anlatacağım zaten ama girmeden yapamadım. Tutulmadan çok daha güzel destek alacak olanlar ise terazi, kova ve ikizler burçları. Aynı zamanda balık, akrepler de bayağı şanslı destekli etkiler alıyorlar. Yengeçler de şanslı etkilere dahil ancak bir takım dönüşümlerden sonra o şanslı destekleri alabilecek. Yengeçlerde de öyle bir yapı var. Aslında 6 burç için şanslı diyebiliriz. Tabii ki bu burçlarda yerleşimleri olanlar da etki alacaklar. Özellikle de hava grupları olan terazi, ikizler ve kova burçlarının 5 ile 15 derece arasında gezegen yerleşimi olanlar çok daha güçlü etki alacaklar. Bu arada ufak bir magazinsel bilgi paylaşmak geldi içimden. Her ne kadar doğum saatini bilmiyor olsam da bu tutulmanın Hande Erçel ile Hakan Sabancı'nın evleneceği tutulma olacağını düşünüyorum. Çok detaylı incelemedim. Fakat Kasım ayında sürpriz bir nikah olabilir.
Kasım ayında olmazsa da bu 4,5 yıl etkili bir tutulma olduğu için nikah bekliyorum ben. Dediğim gibi tam saatlerini bilmiyorum. Kaba bir ön inceleme ile bir öngörüdür bu. Tutulma anında gökyüzünde büyük su üçgeni dediğimiz güzel bir yapı var. Bu da zaten o yüzden akrep, balık ve yengeçlere şans veriyor dedim. Burada eril ve dişil enerjiyi dengeleyerek hareket eden sorumluluk alanlar için, sorumluluklarının gerekliliklerini yerine getirenler için güzel fırsatlar, güzel gelişmeler olabilir. Ama dediğim gibi işin içinde Satürn varsa her zaman sorumluluk alanlara ödülünü verir. Eğer sorumluluk aldıysanız gönül rahatlığıyla ödülünüzü bekleyebilirsiniz. Özellikle akrepler, balıklar ve yengeçler. Evet, tutulmanın burçlara göre etkisine gelecek olursak sevgili koç ve yükselen koçlar. Tutulma karşıt burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla da sizin için eğer bekarsanız evlilik ve ortaklıklarla ilgili şans ve fırsatları getiren bir tutulma, yoğun etki Nisan başına kadar, ancak bu tutulma 4,5 yıl etkili bir tutulma olduğu için 4,5 yıl sürece de olaylar yayılabilir. Mesela bu ilk 6 ay içerisinde evleneceğiniz kişiyle tanışıp sonraki 4,5 yıl içerisinde bir dönemde de evlenebilirsiniz sevgili koçlar. Bir ortak iş yapma durumunuz varsa bu tutulmayla birlikte yapabilirsiniz. Diğer yandan eğer evli bir koç burcuysanız ve sorunlu bir birlikteliğiniz varsa bu tutulmayla birlikte evliliğinizi bitirebilirsiniz. Ortağınızdan ayrılabilirsiniz. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, bu tutulmayla birlikte günlük hayat koşturmacanızın yoğunluğu artıyor. Sağlığınızla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Özellikle böbreklerle ilgili ya da kadınsal hastalıklarla ilgili bir takım tetkikler yaptırmanız gerekebilir. Diğer yandan eğer bir iş arıyorsanız sevgili boğalar, bu tutulmayla birlikte aradığınız işi bulabilirsiniz. Belki de iş değiştirebilirsiniz. Yeni bir iş oluşumuna gidebilirsiniz. Tempolu etkiler verecek size. Tabii ki bu tutulma 4,5 yıl etkili olduğu için ilk etapta 6 ay yoğun etki olmak üzere 4,5 yıla da etkiler yayılacaktır sevgili boğalar. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, halkalı güneş tutulması sizin 5. ev alanınızda gerçekleşiyor. Burası aşk, çocuk, flört ve hobilerle ilgili alandır. Dolayısıyla bekar bir ikizler burcuysanız ileride eşiniz olacak, çocuğunuz Yapacağınız, ortak çocuk yapacağınız kişiyle tanışabilirsiniz. Bu tutulmayla birlikte 4,5 yıllık süre içerisinde de evlenebilirsiniz. Diğer yandan bir hobiniz varsa o hobinize yoğunlaşabilirsiniz ya da yeni bir hobi edinebilirsiniz bu dönem. Çocuk sahibi bir ikizler burcuysanız da çocuğunuzla ilgili bir takım gelişmelerin, olayların olacağı, bu olaylar muhtemelen pozitif yönde destekli güzel şeyler olacak. Destekleyici bir tutulma. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, halkalı güneş tutulmasıyla birlikte sizin 4. ev alanınız hareketleniyor. Bekar bir yengeçseniz evlenebilirsiniz, yuvanızı kurabilirsiniz ya da ev alabilirsiniz, işte arsa alabilirsiniz, taşınabilirsiniz, evinizde yeni düzenlemeler, tadilatlar yapabilirsiniz. Yoğun etki 6 ay olmak üzere 4,5 yıl içerisinde emlak konularıyla, ev konularıyla, evlilikle ilgili konular hareketleniyor. Sevgili yengeçler, bu tutulma sizin harekete geçmenizi istiyor. Kararsız kalmak, çekinik kalmak size fayda getirmeyecek bu tutulmada. Aksiyon almanız gerekiyor. Artık harekete geçme zamanı. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, halkalı güneş tutulmasıyla birlikte yakın çevre ilişkileri, iletişim aktifleşiyor. Sosyal medya ile ilgili konular gündeminize daha çok gelecek. Aynı zamanda bir elektronik cihaz alabilirsiniz bu tutulma etkisiyle ya da bir taşıt alabilirsiniz. Motor, araba gibi ya da tekne gibi. Tutulma 4,5 yıllık bir tutulma olduğu için aktif olan dönemi 6 ay olmak üzere 4,5 yıla da bu etkiler yayılabilir sevgili aslanlar. Tutulmadan ikinci derece şanslı etkiler alıyorsunuz. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, halkalı güneş tutulmasıyla birlikte kazançlarınız, gelirleriniz, kendinize değer katmak üzerine yapacağınız her tür konuyla ilgili destekleniyorsunuz. Buna işte estetik dokunuşlar, rötuşlar, bakımlar da dahil olmak üzere. İş arayan bir Başak Burcu'ysanız bu tutulma ile birlikte yeni bir iş bulabilirsiniz ya da iş değiştirebilirsiniz. İş kurmayı düşünüyorsanız iş kurabilirsiniz. Yeni kazanç kapıları geliştirebilirsiniz sevgili Başaklar. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler, yaklaşık olarak 8-9 yılda bir bu tarz tutulmalar olur. Dolayısıyla siz terazi burçları için oldukça destekleyici bir halkalı güneş tutulması. Üstelik de etkisi 4,5 yıla kadar yayılıyor. Özellikle bekar bir terazi burcuysanız 2025 Nisan'ına kadar evlenme ihtimaliniz çok yüksek olmakla birlikte maksimum 4,5 yıl içerisinde evlenmiş olursunuz.
Bazılarınız eğer hayatınızda şu an hiç kimse yok ise Nisan 2025'e kadar evleneceğiniz kişiyle tanışabilirsiniz. Sonrasında evlenebilirsiniz. Tutulma sizi gayet güzel destekliyor. Her ne kadar videonun başında dulluk derecesiyle bağlantılı bir tutulma desem de özellikle ikizler, terazi ve kova burçlarını çok yüksek oranda şanslı etkiliyor. Sizler için daha kalıcı, daha uzun ömürlü evlilik vaat ediyor bu tutulma. Tabii ki sadece konunuz evlilik olmayabilir. Bekar değilsinizdir, zaten evlisinizdir. İşte o noktada bazılarınızın bu süreç içerisinde evliliği bitebilir. Ama diğer yandan da pek çok konuda harekete geçmenizi destekleyen şanslı etkilerin olduğu bir tutulma. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, tutulmayla birlikte aslında biraz daha içe döneceğiniz, özünüzü arayacağınız, yalnız kalmak isteyeceğiniz yoğun etki 6 ay tabii ki burada bir sürece giriyorsunuz. Aynı zamanda 4,5 yıla yayılan etkide de şöyle bir olay var. Ektiklerinizi biçeceksiniz. Aslında son 9 yıl içerisinde, hatta 9 yıl önce diyeyim, yaşadığınız olaylarla ilgili eğer haksız davrandığınız konular varsa onun cezasını, ama haklı olduğunuz ve problem yaşadığınız konularda da ödülünü alabileceğiniz bir tutulma etkisi var. Tutulma anındaki şanslı burçlardan birisiniz. Çünkü büyük bir su üçgeni var gökyüzünde. Eğer sorumluluk aldıysanız, yapmanız gerekenleri yaptıysanız, taşın altına elinizi koyduysanız çok ciddi ödüllerinizi de alırsınız sevgili akrepler. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar, halkalı güneş tutulmasıyla birlikte sosyal çevreniz hareketleniyor. Daha çok kalabalık ortamlarda bulunmaya başlayacaksınız. Özellikle Nisan 2025'e kadar gerçekten sosyal çevrenizi oldukça genişletebileceğiniz etkiler var. Ve sosyal çevrenizden de destek alabileceksiniz. İkinci dereceden şanslı etkiler alıyorsunuz. Bu arada toplumsal yardım kuruluşlarında aktif görev almak da isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan da destekler alabilirsiniz sevgili yaylar. Evet sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar, halkalı güneş tutulmasıyla birlikte kadersel olaylar yaşayacağınız özellikle ilk 6 ay gelişmeler söz konusu hayatınızda. Hedeflerinize ulaşmayla ilgili harekete geçebilirsiniz. Aynı zamanda eğer bir iş hayatınız, kariyer hayatınız varsa onunla ilgili bir takım açılımlar, gelişimler yapmak isteyebilirsiniz. Burada birazcık enerjinizi doğru kullanmak ve doğru yönetmeyi becermeniz gerekiyor.
Süreç biraz o anlamda sizi yorabilir, harekete geçmekte zorlanabilirsiniz ama harekete geçerseniz de hedeflerinize ulaşabilirsiniz sevgili oğlaklar. Sevgili kova ve yükselen kovalar, halkalı güneş tutulmasıyla birlikte hukuksal bir işiniz var ise onunla ilgili harekete geçme zamanı, yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa eğitim olabilir, ticaret olabilir, vize ile ilgili durumlar olabilir. Bunlarla ilgili hayatınızın aktifleşeceği bir dönem. Özellikle Nisan 2025'e kadar bu konular gündeminizi oldukça meşgul edecek. Diğer yandan da sevgili kovalar, eğer evlenip ayrıldıysanız ikinci bir nikahla ilgili de fırsat veriyor bu tutulma size. Tutulmanın etkisi 4,5 yıla kadar da yayılıyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, halkalı güneş tutulmasıyla birlikte ödemeler, krediler, mirasla ilgili konularla ilgili harekete geçeceksiniz. Diğer yandan bir sağlık sorununuz var ise bu sağlık sorununu çözmek için de harekete geçebilir, bir operasyon geçirebilirsiniz. Yoğun etki Nisan 2025'e kadar alacaksınız. Bir süredir sorumluluk almanız gereken konular sizi zorlasa da bu tutulmada eğer o sorumluluktan kaçmayıp elinizi taşın altına koyduysanız, gerekliliklerini yaptıysanız, hayatın zorluklarına sabırla karşılık verdiyseniz ödülünü de alacağınız etkiler var sevgili balıklar. Evet Haberler.com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.